Merhabalar. Avrupa Birliği gerçekten çok olağanüstü bir ekonomik kriz geçiriyor ve şu an uzun zamandır yürüttüğü bu çevreci politikalar resmen iflas etti. Alternatif bir ekonomik bir pazar bulması gerekiyor. Kaynak aktarması gerekiyor. Avrupa Birliği ülkelerinden tekrar para bulup tekrar ülkelere para aktarması için bir farklı bir sanayi geliştirmesi gerekiyor. Bu arada geliştirirken de tabii ki büyük küresel şirketler, işte BlackRock gibi yeni yatırım araçları bulmaları lazım. Dolayısıyla Avrupa Birliği esasında büyük global şirketlere hizmet etmekle birlikte Avrupalıların vergilerini alıp tekrar onlara farklı bir projelerle tekrar bir kısmını geri gönderme çarkını çeviriyor. Şimdi Avrupa Birliği çok uzun bir süre bir Green Deal adında bir çevreci projeler destekliyordu. Ancak bu çevreci projeler Ukrayna Savaşı ile birlikte hem çok pahalı oldu ve hiçbir şekilde de maliyetini karşılamadığını ve efektif olmadığı da ortaya çıktı. Dolayısıyla Avrupa Birliği şu an fiilen bu Green Deal dedikleri, yani çevreci politikalardan uzaklaştı. Yerine şu an artık bir savaş ekonomisi koyuyor Avrupa Birliği ve bu savaş ekonomisi de işte Rusya'yı çok büyük bir tehdit olarak göstermeye çalışıyor. Acayip bir propaganda dönüyor şu an ve Rusya çünkü bize her an saldırabilir. Saldırırsa nasıl yapacağız? Amerika artık bizim yanımızda değil. Dolayısıyla biz kendi savunma sanayimizi geliştirmemiz lazım diye Avrupa Birliği böyle bir e, propaganda sürecine girmiş vaziyette. Şimdi Avrupa'da gerçekten ekonomi e, çok durağan hale geldi. Ekonomi daraldı, üretim çok azaldı, çok ciddi anlamda insanlar işten çıkartılıyor. Ama büyük dev firmalar artık kapasitelerini düşürüyorlar. Yapılan araştırmalara göre nüfusun yüzde otuzu banka hesabında beş yüz ile bin euro altında para bulunmuyor. Gerçekten Avrupa'da e, durum çok e, vahim bir e, boyuta gelmeye başladı. İşte o yüzdendir ki geçen gün Avrupa Birliği sekiz yüz milyar euro savunma sanayisine ayıracağını planladığını açıkladığında muazzam bir heyecan yarattı ve hareketlilik getirdi. Şimdi bu yepyeni bir ekonomi modeli ortaya koyuyor. Çünkü artık üretim tüketimden ziyade savunmaya endeksli çevrileceğini görüyoruz. Şimdi bu açıklamadan sonra hemen Fransa nükleer bir güç olduğu için şunu açıkladı. Ben benim dedi nükleer silahım var. Dolayısıyla ben artık Avrupa'yı bütün yirmi yedi ülkeye nükleer şemsiyemin altında tutabilirim ve bir nükleer savunma sanayisini ve nükleer korumasını ben verebilirim bütün ülkelere. Esasında Fransa bütün yirmi yedi Avrupa Birliği üyeleri arasında tek kendi kendine yetinebilecek, güçlü bir ordusu olan, savunma sistemi olan ve bütün askeri malzemelerini, tanklar, hepsini kendisi üreten tek ülke Avrupa'da. Ancak Almanya'da onun arkasından geliyor ama Almanya çok uzun bir zaman savunma sistemine yatırım yapmadı. Ama yine de e, teknik e, eleman eksikliğinden dolayı e, bunu takviye ettiği takdirde hızlı bir şekilde yakalayabilir ama bu yakalama en az bir on on beş yıl alır. Bu açıklamadan sonra Fransa işte böyle bir nükleer şemsiye kurabilirim dedi. Almanya hemen ilk tepkisi şuydu. E, bu sekiz yüz milyar euro e, savunma sanayimizi geliştirmek için sadece üye ülkelerimizin arasında paylaşılması lazım dedi. Yani bütün savunma sanayimiz yeniden kendi üye ülkelerimiz tarafından güçlendirilmesi lazım, tedarik edilmesi lazım, üretilmesi lazım dedi. Ee, bunu niye söylüyor Almanya? Çünkü Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda şu anki kendi otomobil sanayisindeki en önemli markalar zaten İkinci Dünya Savaşı'nda savunma sanayisinin en önemli üreticileriydi. Örneğin Volkswagen İkinci Dünya Savaşı'nda askeri araçları yaptı, bombalar üretti. Ee, Mercedes Alman uçakların motorlarını üretti, tanklarını ve e, denizaltılarını üretti. B M W Alman silah savaş malzemeleri üretti. Tüm üretimini Alman Hava Kuvvetlerine e, uçak motor üretimine tahsis etti. Porsche panzerler, toplar, e, ağır tanklar ve bomba üretimine tahsis etti. Ve bu büyük araba firmaları savaş döneminde muazzam bir servete sahip oldular. Ancak şu an gelen ekonomik krizle birlikte fabrikalarını bir kısmı kapatıyorlar, bir kısmı artık üretimini tamamen durduruyor veya çok küçültüyor ve çok insan işten çıkartıyor. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin bu sekiz yüz milyar euro e, savunmaya ayıracağı söylemesi e, Almanya için muazzam bir fırsat oldu. Çünkü artık e, otomobil sanayisi e, otomobil üretmektense yeniden İkinci Dünya Savaşı'ndaki olduğu gibi e, savaş ekonomisi endekslenebilir. Nitekim Volkswagen'in C E O'su geçen gün Oliver Blume şunu söyledi. Volkswagen'ı artık üretimini evet daralttık ama tank üretimi için biz yeniden bütün fabrikalarımızı açabiliriz ve daha fazla da kapasitemizi arttırabiliriz diye beyanda bulundu. Yani Avrupa çok hevesli bu savaş <laughs> işine. Şimdi üç ülkeden esasında böyle bir savaş hevesi ortaya çıktı. İşte Fransa ben şemsiye kurabilirim, Almanya ben üretim yapabilirim. Bir de aralarında Polonya var. Polonya esasında bunların arası Fransa ve Almanya'ya göre daha önemli bir ülke. Neden? Çünkü Rusya ile eğer gerçekten düşman Rusya ise Rusya ile direkt sınır paylaşan ülke. Dolayısıyla Polonya bunu fırsat bilerek kendisi de sekiz yüz milyar eurodan pay almak istediği için de ordusunu büyütmek istiyor şimdi. Ancak çok garip bir durumdayız. Amerika ve Rusya barış diyor, Avrupa yok savaş diyor. Şimdi Avrupa savaş dediğine göre demek ki Avrupa kendi kendini kurtarmak için bunu söylüyor. Yoksa savaş hiç kimseye bir kazanç e, falan getirmez. Kısaca özetleyelim. Avrupa Birliği yirmi yedi ülkeden oluşuyor. yirmi yedi ülke toplam yaklaşık yedi yüz elli milyon bir nüfusa sahip.
Ancak bu yirmi yedi ülkenin arasında sadece yedi ülkede mecburi askeri hizmet var. Gerisi çok uzun bir süre mecburi hizmeti kaldırdı ve ordularına da yatırım falan yapmıyor. Avrupa Birliği'nin e, şu an ilk başta gelen yedi e, ordusu İtalya başta üç yüz otuz sekiz bin e, kişi, Fransa üç yüz dört bin kişi, İspanya yüz doksan dokuz bin kişi, Polonya yüz seksen dokuz bin kişi, Almanya yüz seksen bir bin kişi, Yunanistan yüz kırk yedi bin kişi, Romanya yüz yirmi sekiz bin kişi. Bunların arasında Yunanistan'da bir tek mecburi hizmet var hala. Diğerlerinde uzun bir süre, e, en son İtalya mesela iki bin dörtte bırakmış. Yani e, mecburi bir askerlik falan yok. Onun yanı sıra da genç nüfus orduya çok uzak bakıyor. Yani hiçbir şekilde e, ilgi göstermiyorlar. Yani o yüzden maaşlı eleman olarak bile, e, asker olmak bile hiç tercih edilen bir meslek e, grubuna girmiyor e, Avrupalı gençler arasında. Çünkü, çünkü çok uzun zaman e, savaştan uzak kalmışlar zaten ve öyle bir propaganda da yürütülmemiş. E, ordu kapasiteleri bir kere çok küçük. İkincisi savunma sanayileri de çok yetersiz. Yani bu yirmi yedi ülke arasında sadece Fransa gerçek anlamda kendi kendine yetinebilir ve bir saldırı esnasında hemen harekete geçirebilecek bir ordu olarak değerlendirilebilir. Ee, Romanya'ya baktığımızda <laughs> Romanya Soğuk Savaş döneminde kalan stoklarla şu an mevcut ordusunu e, muhafaza ediyor. Ama bizim için bugün önemli olan Polonya. Polonya uzun bir süre e, kendini geliştirmeye çalışıyor, ordusuna yatırım yapmaya çalışıyor. Ancak ordusunun elindeki malzemeler de onun da Sovyet döneminden kalan malze-, askeri malzemelerle şu an e, devam ediyor. E, her ne kadar Almanya'dan, Amerika'dan ve e, Güney Kore'den ve Türkiye'den de e, bir takım ithalat yapsa da e, ağırlıklı elindeki malzemeler Sovyet döneminden kalan malzemelerdir. Polonya Başbakanı bu savunma meselesini çok ciddiye aldı ve şu an ciddi adımlar atıyor savunma sanayisini güçlendirmek için. Örneğin milli gelirin yüzde ikisini değil artık yüzde beşini savunmaya ayıracağını açıkladı. Fransa'nın bu nükleer şemsiyesinin altına girme teklifine son derece sıcak baktığını ve ilk onaylayan ülkelerden bir tanesi oldu. iki bin sekizde e, mecburi hizmeti kaldıran Polonya, şimdi Başbakan Tusk bundan sonraki süreçte artık bütün erkeklere ülkede askeri eğitim vermeye başlayacağız diye bir e, açıklama yaptı. E, bir hedef koydu. Şu an yüz seksen dokuz bin olan ordusunu e, çok kısa bir sürede beş yüz bin askere çıkartacağını açıkladı. Polonya bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ottawa Sözleşmesi'ne taraf oldu. Ancak e, Başbakan Tusk iki gün önce Ottawa Sözleşmesi'nden de geri çekileceklerini açıkladılar ve Rusya sınırına yeniden mayın döşeyeceklerini açıkladı. Yani bunlar adeta resmen savaşa girelim diye adım atmaya çalışıyorlar. Çok ilginç bir sürece girdik.
Şimdi Polonya aynı zamanda Türkiye ile de bir e, ticaret yapıyor. İlk NATO ülkesiydi e, SİHA siparişi veren. E, iki bin yirmi bir yılında yirmi dört adet SİHA siparişi verdi bize. Ancak bu yirmi dört adet SİHA'yı biz tam üç yıl sonra teslim edebildik. Yani en son on sekiz Mayıs iki bin yirmi dörtte teslim ettik tam yirmi dört adeti. Dolayısıyla esasında bu SİHA üretiminin bir zamana ihtiyaç olduğunu da buradan çok net bir şekilde anlamamız lazım. Şimdi Polonya elbette güçlendirmek istiyor ordusunu ancak bir takım dezavantajları da var. Bir kere nüfusu çok büyük bir problem. Neden problem? Çünkü nüfusu otuz yedi milyon Polonya'nın ve bir nokta kırk yedi doğum oranı var. Geçen sene on sekiz bin beş yüz bebek doğmuş. Yani bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en düşük doğan bebek sayısı. Dolayısıyla toplum kendini yenileyemiyor ve esasında giderek yaşlanan bir nüfusu var. on beş yirmi dokuz yaş arasında yaklaşık altı milyon nüfusu var ve bu altı milyon nüfusun arasında üç milyonu erkek. Ancak genç nüfusun şöyle bir problemi var. Genç nüfusun yüzde yirmi üç nokta biri obez. Dolayısıyla eğer askere katılmak isteseler bile fiziksel olarak da askerlik yapmak için de uygun değiller. E, yaş ortalaması kırk iki Polonya'da, mecburi askerlik dediğim gibi yok ve askerliğe karşı veya orduya karşı da gençler oldukça ilgisiz. Bunun temel sebebi de esasında bir savaş e, görmediler, öyle bir psikolojiyle büyümediler. E, Polonyalı gençler şunu söylüyormuş: hayat kalitesi çok yüksek değil, e, yer değiştirme çok fazla, ölüm riski çok fazla ve savaş bölgelerine sevk edilme durumu e, olduğu için kazanılan para değmiyor diye Polonyalı gençler çok fazla askerliğe sıcak bakmıyor. Şimdi bu durumda Polonya her ne kadar Avrupa'nın en önemli ordusu olmak istese de esasında nüfusu buna çok müsait değil. Dolayısıyla farklı bir arayışlara girmesi lazım. Şimdi gelelim esasında Polonya bizi niye öptü? Polonya iki gün önce e, Türkiye'ye geldi. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etti. Ortak bir e, basın açıklaması yaptılar ve e, Sayın Cumhurbaşkanı basın açıklamasından sonra verdiği demeçte esasında tamamen e, savunma sanayine yönelik e, bir görüşmeler olduğunu e, net bir şekilde ifade etti. Orada Sayın Cumhurbaşkanı mesajında şu satırlar çok önemli. Ülkemizin arasında hızla gelişmekte olan savunma sanayi işi, işbirliğin yeni projelerle güçlendirilmesine yönelik çalışmalar e, değerlendireceğiz dedi. Peki, doğal olarak şimdi Türkiye'nin savunma sanayisi, özellikle insansız hava araçları dünyada çok önemli bir yer alıyor artık. Dolayısıyla Polonya şunu yapmak istiyor.
Polonya bir an evvel, çünkü az önce de ifade ettiğim gibi yirmi dört SİHA'yı üretmek üç yılını aldı. Dolayısıyla sadece insan gücü olarak değil, bir savunma sistemi olarak da kendisini geliştirmek istiyor ve SİHA'ya da yatırım yapmak istiyor. Dolayısıyla belli bir kapasite ile çalıştığı için ilk başta daha fazla kapasiteyi Polonya almak istiyor e, üretimde. Dolayısıyla bir, e, Polonya'nın birinci e, hedefi esasında Türkiye'nin üretebildiği her türlü e, askeri malzemeye veya araçlara e, ilk başta kendisi bir talip olmak istiyor. Çünkü neticede Avrupa Birliği'nin sekiz yüz milyar euro gibi bütçesi var ve onun büyük bir pastasını almaya çalışacak. Yani Almanya ile Fransa ile rekabete girip e, ben de burada varım demeye çalışıyor Polonya. Ve gerekçesi olarak da evet, herkes Rusya'dan korkuyor ama Rusya da benim sınırım. Dolayısıyla ben en fazla korunmam lazım ki sizi de koruyayım. Nitekim Belarus e, krizinde ben askerlerimi dizdiğim için sınıra onlar geçmedi, Avrupa Birliği'nin kozunu kullanıyor sürekli. Şimdi Türkiye için e, bu çok büyük bir fırsat oldu esasında. Çünkü Avrupa Birliği'nin çok sıkıştığını gördü Türkiye ve onunla birlikte Türkiye hemen savunma sanayisini Avrupa Birliği'ne pazarlayabilecek bir e, imkan e, gördü. Bu çok mantıklı ve çok e, doğru bir hamle açıkçası. Ancak tabii ki her zamanki <laughs> gibi her hamle bir iç politikaya yönelik de bir e, hamle getiriyor. Dolayısıyla Polonya e, Türkiye'ye gelip hem bizim savunma sanayimizden yararlanmak istedi, kapasitemizi ilk başta kendisi daha fazla e, öncelik tanınmasını istedi. Hem de e, ileride bizim ordumuzdan da, yani insan gücümüzden de yararlanmak için bir takım çalışmalar yapmaya başladılar şimdi. E, çünkü şu, Avrupa Birliği şunu da tartışıyor bir yandan ki aday ülkeler de Avrupa'nın, Avrupa Birliği'nin ordusuna katılabilecek diye e, tartışılıyor şimdi. Dolayısıyla eğer öyle bir şey olursa e, o zaman Türkiye'de, e, Türkiye'den de Avrupa Birliği'nin ordusuna katılmak isteyen insanlar başvurabilecektir ve bunun karşılığında da Avrupa Birliği vatandaşlığı alacaktır. Şimdi e, Polonya bu sürecin içinde de olmaya çalışıyor. Çünkü neticede kendisi e, güçlendirmek istiyor ordusunu, yani insan gücünü güçlendirmek istiyor. Dolayısıyla geldiğimiz noktada Polonya Türkiye'yi kullanarak, Türkiye'nin üretiminden yararlanarak kendi ordusunu, kendi savunma sanayisini güçlendirmek istiyor. Türkiye'nin ordusundan da, insan gücünden de yararlanarak Avrupa Birliği'ne aday üye ülkeler de güçlerini birleştirebilirler ve Polonya bunu da organize edebilir gibi bir mesaj vermek istiyor Avrupa'ya. Öte yandan da Türkiye'de de mevcut iktidara da şu avantajı sağlıyor. Tamam, siz bana öncelik tanıyın, savunma sisteminizde benim siparişlerime öncelik verin, ben de sizi Avrupa Birliği'ne kolay girebilmeniz için aracı olayım.
Peki bu tutar mı? Tabii ki tutmaz. Neden tutmaz? Biz e, üretimi yaparız. Onda bir sıkıntı yok. Ama Avrupa Birliği üyeliğimiz söz konusu değil. Zaten şimdiden e, Yunanistan Kıbrıs üzerinden zıplamış vaziyette. Başka ülkeler de zaten kesinlikle böyle bir şey olamaz. İhvan Müslüman Kardeşler çizgisinde hele hele şu anki Türkiye hiç giremez diye isyan etmeye başladılar. Bu aynı zamanda bizim aday üye ülke olarak da e, Avrupa Birliği'nin bu savunma e, sanayisine de katkı sağlamamıza da ileride engel olabilecek bir pozisyona sokuyor esasında bizi. Burada Avrupa Birliği'ne girebilir söylemleri çok ciddi anlamda e, yarın eğer seçime girerse Türkiye e, mevcut iktidarın elinde bir koz olarak ortaya konuldu. Dolayısıyla e, kapasite karşılığında biz Polonya'nın Avrupa Birliği'ni öpücüğünü aldık. Öyle. <laughs> Teşekkürler.